üç yüz kırk kırk bir yetmiş beş.
Şu an yaklaşık Kahramanmaraş elli kilometre mesafedeki Yeşilgöz piknik alanındayız. Şu an pandemi sürecinden dolayı her ne kadar kalabalık olmasa da doğası ve çevresiyle muhteşem bir yer. Ee, Kay Maraş Göksun yolu üzerinde Tekir'den sağa girdiğinizde yaklaşık üç dakika sonra ulaşabilirsiniz.
Var içinde ha İbrahim abi.
Hmm. Piknik alanlarında çardaklar mevcut. Gelip kiralayarak oturabilirsiniz. Suyun kenarında pikniğinizi yapabileceğiniz güzel bir ortam.